İrlanda mitolojisinin zengin dokusunda Tuatha Dé Danann en esrarengiz ve saygı duyulan ırklardan biri olarak durur. Genellikle ilahi veya doğaüstü bir halk olarak tanımlanan bu ırkın adı Tanrıça Danu'nun halkı anlamına gelir. Efsaneye göre İrlanda'ya sisler içinde gelmişler. Yanlarında sadece gelişmiş bilgi ve mistik güçler değil, aynı zamanda ülkenin kaderini şekillendirecek efsanevi hazineler de getirmişlerdir. Varışlarında Tuatha Dé Danann o dönemde İrlanda'nın hükümdarları olan Fir Bolg ile karşılaştılar. Kurnaz strateji ve sihir ustalığı sayesinde Mag Tuired'in büyük savaşında zafer kazandılar ve adayı kendi toprakları ilan ettiler. Yönetimleri kahramanlık, bilgelik ve doğaüstü başarılarla dolu altın bir çağın başlangıcını işaret etti. Usta şifacı Dian Cecht, güçlü savaşçı Lugh ve bilge kral Nuada gibi tanınmış figürler onların saflarında yer aldı. Tuatha Dé Danann doğa güçleriyle derin bir bağ içindeydi. Elementler üzerinde kontrol sağlıyor, güçlü eserler yaratıyor ve sihirleriyle İrlanda'nın coğrafyasını şekillendiriyorlardı. Yine de yüzeydeki zamanları uzun sürmedi. Modern İrlandalıların ataları olan Milesianların gelişi, nihai ve belirleyici bir çatışmayı beraberinde getirdi. Şiddetli bir mücadelenin ardından Tuatha Dé Danann yenildi. Ancak tamamen ortadan kaybolmak yerine tepelerin ve höyüklerin altındaki gizli alemlere çekildiler ve sonraki efsanelerde peri halkı oldular. Bugün bile öte dünyada varlıklarına dair hikayeler sürmektedir. Burada İrlanda folklorunun dokusuna sihir ve gizem katmaya devam ederler ve tanrıların ve ölümlülerin bir zamanlar yan yana yürüdüğü bir zamanı hatırlatırlar.